Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Meeple'da çift hesaplaşma kasacağız. Tek hesap, çünkü tek hesaplaşmada biraz nasıl şimdi arkadaşlar çok fazla kaybediyorum. Ondan anladın işte ondan.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu Dynamike'ın ustalığını almaya çalışacağız. Vallahi akşam fark etmeden
Arkadan imparatoru açtım. Hadi başlayalım. Evet, maça girdik. Yine Meeple lan. Arkadaşlar tek hesaplaşmaya girmişim ya.
Bu videoda bir gün boyunca Brawl Stars'taki mavi olan her şeyi kullanarak farklı oyun modlarında oyunlar oynayacağız. Her kaybettiğimde mavi renkte bir ceza almak zorundayım.
Pink, pink.
Bakalım mavi karakterlerle oynadığımız maçları kazanabilecek miyiz?
Yellow Rebel pink.
Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda bir gün boyunca Brawl Stars'taki her şeyi mavi yapacağız.
Pink. Pink, pink, pink.
Oynadığımız karakterler, profilimiz, hatta kulüpteki arkadaşlarımızın profilini bile mavi yapacağız.
Pink. Lan.
Ama ilk olarak kendi profilimden başlıyorum.
Pink.
Şu an gördüğünüz gibi profilimdeki her şey kırmızı renkte. İlk olarak ismimizi mavi yapalım. Ondan sonra simgemize geçelim. Güzel bir simge bulmak istiyorum. Bize yakışır bir şey olsun. Oy, bakın burada ben mavi bir tane yıldız buldum. Bayağı güzel bir şeye benziyor. Bunun ne anlama geldiğini bilmiyorum ama mavi renkte olduğu için bunu seçeceğim. Bunun ne anlama geldiğini bilen varsa yorumlarda yazabilir. En sevdiğim savaşçıyı şimdi felaket bir şey seçeceğim. Oyundaki en sevdiğim kostümlerden biri olan Amber'ın buz kraliçesi Amber'ı koyduk. Vallahi şu an profil bir kendine gelmeye başladı. Şimdi savaş kartlarını düzenleyelim. Savaş kartlarından ilk başa arkadaşlar thank you'yu koyacağım. Biliyorsunuz thank you Türkçe'de teşekkür ediyorum demek. Buradan da videoyu beğenenlere teşekkür ediyorum. İkinci simge olarak burada mavi kitap var. Mavi kitabı koyacağım.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Üçüncü olarak da buradan bir tane alkış bulacağız. Ne bulsak? Oy, bakın burada buz kraliçesi Amber'ın alkış yapan versiyonu var. Direkt şunu takalım arkadaşlar. Hatta oyuna girerken ki arka planımız olan kırmızıyı bile mavi yapacağız buradan. Gördüğünüz gibi aşamalı arka planı yaptık. Burası da mavi oldu. Son iki tane şey kaldı. Biri Super Saiyan fotoğrafı. Diğeri de kulübümüzün simgesi. Buradan avatar olarak El Primo'yu koyacağım mavi renkte olduğu için. Arka planı mavi yaptım. Bayağı komik oldu gördüğünüz gibi. Sırıtıyor burada. Son olarak da buradan kulübümüzün rozetinde en son videoda Spike gördüğüm için buradan kaktüs seçeceğim.
Evet, bunu alırım arkadaşlar.
Şu an gördüğünüz gibi profilimiz masmavi oldu. Vallahi benim içim açıldı. Mavi renk böyle açık bir tonda olduğu için insanın içini ferahlatıyor.
Evet.
Bu arada gördüğünüz gibi kulüpteki arkadaşlarımız da profili mavi renge boyadı. Şu an herkes mavi bir şeyler yapmış durumda. Şöyle diğer arkadaşlarımın da profiline bakalım. Gördüğünüz gibi Orka arkadaşımız buraya Yeti Sam'i koymuş. <laughs> Herkes mavi yapıyor arkadaşlar ya.
Ve bu. İşte bu kadardı arkadaşlar.
Bulut arkadaşımız da buraya Leon'u koymuş ve emoji olarak da kalp işaretini almış.
Çok da zor değildi ama yine de kaybetme ihtimali.
Bayağı güzel olmuş profilde. Hakan arkadaşımız da mavi Brock'u koymuş.
Şöyle çift hesaplaşma oynayacağım.
Vallahi bu profilde bayağı iyi olmuş. Bütün profiller bence şu an güzel gibi duruyor. Oy, Messi arkadaşımız da profili bayağı olmuş.
Şöyle bir tane burada 100 tane kredimizi alalım.
Baksana buraya mücevher hükümdar Poco'yu koymuş. Bayağı güzel bir kostüm.
2 5 Kenji'yi açacağız arkadaşlar ve Kenji'yi 1000 yapacağım.
Vallahi arkadaşlar teşekkür ediyorum. Bütün profiller bayağı güzel duruyor. KM arkadaşımız da buraya Dynamike koymuş. Kaos arkadaşımıza geliyoruz.
Kenji'yi açtığımda direkt kasacağım.
Kaos arkadaşımız da buraya Spike koymuş, Hank koymuş. Bu profil de bayağı güzel gibi duruyor.
Evet.
Vallahi kulüp masmavi olmuş. <laughs> Baksanıza herkes mavi renkte abi. Deniz arkadaşımız da buraya Süper Ranger Bro koymuş. Vallahi herkesi göstermekte de Bayağı zorlanıyorum. Herkes yapmış çünkü. Lionel Messi de mavi yapmaya çalışıyor ama yarısı mavi olmuş, yarısı yeşil olmuş. Garip bir profil olmuş. Son olarak da Elit arkadaşımız profilini mavi yapmış. Sizce arkadaşlar en iyi mavi renkleri hangi arkadaşımız kullanmış? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk karakterimiz hangisi olsa bir düşünelim bakalım. Mavi bir tane karakterle girmek istiyorum. Bu arada ya kullandığımız karakterin rengi ya kostümün rengi ya da enderlik mavi olmak zorunda. İlk olarak Amber'la başlayacağım. Mavi renkli bir kostüm olduğu için çok şirin gözüküyor.
Pink.
Oyun modu olarak da mavi oyun modu olan savaş modunu seçeceğim.
Pink.
Haritamızda gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu oyunu son oynayacağız zaten.
Arkadaşlar çok kolay ve Edgar almak.
Ve her kaybettiğimizde de mavi renkli bir ceza alacağız. Bu bir kostüm olabilir, emoji olabilir, simge olabilir. Hatta kredi bile alabiliriz.
Hop bank.
Şöyle oynaya basalım, ilk maçımıza başlayalım.
Evet. <laughs> Adamlara gıcık.
Gördüğünüz gibi bizim profilimiz masmavi olmuş, her şeyimiz mavi valla.
Hop gel lan buraya, gel lan buraya.
Bakalım maçı kazanabileceğiz mi? Ben valla kendime güveniyorum, kazanabileceğimi düşünüyorum.
Hoppa hoppa.
Of of of, adamları yaktık arkadaşlar ya.
La git. Baba hoş.
Bu Amber vallahi diyorum nasıl bir karakter, şunu da öldürelim. Of of of. İlk maçtan efsane başladık. Şuradan Colt'u da öldüreceğim ben şimdi. Yat oğlum Colt aşağı. Şunu ulti yapıştırıp adamları iyice bir delirtelim. Vallahi tek başıma karşı takımın hepsini öldürdüm gördüğünüz gibi. Ve bizim takımdaki ilk golü attı. Bu arada her karakterde sadece bir kere oynayabiliyoruz. O da üzücü oldu şimdi. Vallahi bana kalsa bütün videoyu Amber'la oynayabilirdim. <laughs> Oy, karşı Colt bayağı iyi vurdu. Arkadaşlar adamlara dikkat edeceğiz. Adamlar iyice şimdi çıldırdı. Adamları öldürdük ya bayağı.
Ping.
Adamlar şimdi bizi bence bir kin besliyor. Neyse adamları tekrar öldürdük. Aa, öldük. Abi nazar değdi ya. Vallahi hiç ölmeden maçı bitirmeye çalışacaktım ama öldük maalesef. Bakalım bizim çocuklar da gol atabilecek mi? Evet, atamadılar. Şimdi ben desteğe geliyorum kardeşlerime. Şu aksiyona bastım aldım. Otomatik savaşa gidiyorum vallahi. Herkese vuruyorum birazcık.
Gel oğlum.
Oğlum tarayın adamları, tarayın. <laughs> Şöyle son bir Frank'e de vurduk. Aha mermi yetmiyor. <laughs> Oğlum verin pası, verin, gol atacağım, verin. Abi ya aksiyonların hepsini bitirdik. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum.
Aha, A, B, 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 kral.
Şimdi arkadaşlar biraz dikkatli olacağız. Çünkü Colt'un geleceği yerlere vuruyorum. Ya bak aksesuarları bitirdik ya işte şimdi maç zorlaşmaya başladı. Birazcık takım umarım maçı kazanmak nokta.
Evet kolay. İkinci oldu.
Takım arkadaşlar pek orada değil gibi duruyor. Şimdi nasıl bir şey yapsak? Şöyle bir ulti yapıştırsam adamlara doğru. Eğer buraya gelirse Colt valla ulti ateşe vereceğim. Adamı şu an büyük bir tehdit salgılıyoruz. Ya şu Surge ne yapıyor? Uzaktan uzaktan takım arkadaşlarım vuruyor. Hayırdır oğlum sana? Çakal. Buradan Frank'i de öldürdük. Vallahi artık bir gol atmanın zamanı geldi. Bir sonraki maça geçmek istiyorum artık. Colt nereye vuruyorsun oğlum? Bak ben oradayım. Nereye vuruyorsun çakal? Arkadaşlar ultiyi yapıştırdım vallahi bir daha yaktım adamları. Oğlum yeter artık gol atalım. Arkadaşlar niye gol atamıyoruz biz? Bu arada arkadaşlar son 20 saniye. Galiba maçı uzatmalardan kazanacağız gibi duruyor. Oy, bizim Rico gitmeden son şakasını yaptı adamlara. Oğlum tutun topu, gol yemeyelim. <laughs> Ya gol yedik. İlk maçtan kaybedersem vallahi çıldırırım. Maçı o kadar güzel başlayıp sonu böyle kötü bitemez abi. Şu ultiyi de yapıştıralım biz Frank'e doğru. Yan oğlum Frank. Arkadaşlar bakın ben elimden geldiğince adamları öldürüyorum. Takım birazcık turşu çıktı gibi hissediyorum. Abi artık vallahi mermi yetmiyor ya. Bu maç gerçekten kaç vurdum merak ediyorum. Herhalde oradan gol yemeyiz. Vallahi böyle bir şey yok. Arkadaşlar çıldıracağım şimdi. Arkadaşlar 10'a 3 oynamışım. Bakın 10'a 3 oynamışım. Maçı kaybettik. Vallahi bu maç benim suçum olduğunu düşünmüyorum. Tamamen takımın suçu bence. Oh. Neyse ilk maçtan kaybettik. Şimdi cezamızı çekeceğiz abi. Ağlamaya gerek yok. Evet, ilk ceza olarak mavi bir tane kostüm almak istiyorum. Oy, mavi kostüm Mega Crow var ama şu an çok pahalı geldi bana. Belki ilerleyen Dakikalarda alırız. Arkadaşlar vallahi ilk alacağım kostüm buldum. Bayağı güzel bir kostüm. Burada gördüğünüz gibi gece cadısı Mortis var ve kostüm masmavi. Hemen şöyle elması tamamlayıp yeni kostümümüzü alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şimdi arkadaşlar maçımıza Mortis'e gireceğiz. Oyun modu olarak da Brawl 2'ye gireceğim. Burada da arka plan mavi olduğu için bayağı güzel uyum yakalayabileceğimi düşünüyorum. Şöyle oynaya basalım, maçımıza başlayalım. Evet, karşıda Mortis falan gelmiş. Bayağı sıkıntı bir takım gelmiş. Arkadaşlar benim hedefim direkt topu alıp şut çekmek. Bakalım başarabileceğiz mi? Şöyle topa doğru gidiyorum. Topu aldım. Abi şut çekemiyorum ki, vurdum. Abi adamlar çok hızlı geldi ya. Vallahi adamlar çok hızlı geldi. Rico tut oğlum topu. Sıktım kafasına şunu da gol yedik. Arkadaşlar kötü başladık. Pek beklediğim gibi olmadı. Ama şimdi hatamı telafi ettireceğim. Böyle bir gol atış şekli yok abisi. Direkt topu tuttum. Oğlum yine tutamadım ben. Yine gol yedik. Arkadaşlar yine ben hissediyorum bakın. Yine ben girdiğim bütün maçları kaybedeceğim gibi hissiyat aldım. Ha, topu tuttum bu sefer. Şutu çekemiyorum. Karşıda Mortis olduğu için şu şutu çekelim bakalım ne olacak. Tamam, bizim oradan golümüz var galiba. Bitti mi? Oğlum top nasıl geri geldi oradan? Normalde gol olması lazım bu topu Rico. Rico pası bana ver Rico. Rico bana pası ver abisi, versene ya Rico. Vallahi arkadaşlar çıldıracağım şimdi. Şu Mortis'i bir tokatlıyorum ben.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Şu Mortis'i bir tane. Güzel. Tutamıyorum abi. Şu topu tutayım ben. Top geldi mi?
Anneyi alıp geleyim ben, dur.
Hani almayacaktın?
Köpekler sesi gelip duymuyorum.
Ya gol atmak bayağı zor oldu. Karşıdaki karakter de çok oynak olduğu için.
Baba
Ha.
Şutu çekeyim şöyle.
merdivenden inip çıkacaksın değil mi?
Vallahi ben bu sefer topu.
Ha?
Şutu çekeyim pasımızı.
Merdivenden inip çıkacaksın değil mi?
Hı, aynen.
Vallahi 5 kişi izliyor.
Evet de.
Evet.
Ya
Ha, tamam. Arkadaşlar babam gitti. Ben de zaten
geri sekti ya. Hadi Rico atarsın aslanım, güveniyorum sana.
yatağım diyorum.
Arkadaşımız
Koltuktayım. Yatağımı yapmışım buraya arkadaşlar.
şimdi biraz
Babam da annemi almaya gidiyor.
abi hayır ya arkadaşlar, böyle kaybetmemeliydik.
Güzel.
Neyse, yapacak bir şey yok. Güzel mücadele ettik. Şimdi bir tane daha mavi ceza çekeceğiz. Vallahi Rico da kötü arıyordu ama karşı takım çok oynak olduğu için birazcık arkadaşlar gol atmakta sıkıntı çektik. Neyse.
Bye Gabi.
Ceza olarak bence kupa simgesi alalım.
Dur, anneyi alıp geleyim ben, tamam mı?
Böyle farklı farklı şeyler alarak ilerleyelim.
Aha.
Mavi simge olarak ne alsak güzel bir şey almak istiyorum.
Böyle sıkıştı. Aha. Aha.
Arkadaşlar bu ne? Masmavi kafatası var ve çok çirkin duruyor.
Lan bir tane daha. Hayır.
Bunu elmasla alacağız, elması olur.
Lan.
Bak elmas
Hadi be. Oğlum 5. olduk lan bir kere.
şöyle 19 elmasla yeni simgemizi alıyoruz. Bu simgeye ben güçleneceğim. Çok güzel çünkü bu simge. Maalesef yıldızı
Eksi 1 yedik be.
alacağız. Oy, vallahi daha şekil Şimdi kostüme geçeceğiz.
Artı 10 aldı, evet çok iyi.
Neye geçsek düşünelim bakalım bir. Arkadaşlar ya savaş topunda kaybettik ya. Benim birazcık içimde kaldı. Ben buradan mücevher tekrar Rico'ya geçiyorum. Yarımda kalmış bir hikayemiz var. Onu tamamlamak için savaş topuna giriyorum abi. Artık gerçekten maçları kazanmak istiyorum. Evet, karşıya Amber, Ash bir de Gray gelmiş. Değişik bir seçim olmuş. Ortaya direkt tarıyorum valla.
Aa.
Karşıdakiler bot mu abi? Niye böyle garip hareket ediyor? Valla değil gibilerdi arkadaşlar. Biz maçı kaybetmeyiz inşallah. Dur bakalım, ben bir defansa geçeyim. Hadi aslanlarım savaşın. Bu maçı kaybedemeyiz valla. Şöyle direkt tarıyorum adamları da. Oy, ultini yapıştırdım arkadaşlar. Adamları değiştik değiştik. Şöyle alkışımızı basalım. Aa, ben buradaki emojileri değiştirmeyi unutmuşum. Onları da bir değiştiririz birazdan. Buradan bir golümüz var bence. Şöyle tarayalım arkadaşlar. Aksör maksör bas. Oğlum gole gidiyor adamlar. Bu Bunlar ne? Ordu gibi gidiyorlar. Karşı takım bot geldi ama arkadaşlar ordu gibi hareket ettikleri için gol atamıyoruz. <laughs> Ya bizim takım da keşke birazcık çabalasa da golleri atsak ya. Arkadaşlar botlara da kaybedersem vallahi diyecek bir şey yok. Vallahi kazanmak istiyorum. Kaybedersem harbi diyorum çıldıracağım artık. Neyse durun bakalım, topumuzu aldık. Vallahi ultiyi çekeceğim. Şurada artık risk atmak istemiyorum. Güzel, 1-0 oldu. Bu arada bayağı bir izleyicimiz var bu videoda. Sanki canlı yayın yapıyormuşum gibi hissettim kendimi. Evet, şöyle son hatamızı yaptık ve 2-0 maçımızı kazandık. Bu arada ilerleyen dakikalarda kulüpteki arkadaşlarımızla maçlara gireceğiz. Şimdi bir sonraki mavi karakterimiz hangisi olsa bir düşünelim bakalım. Evet, bir sonraki maçımıza da mavi renkli olan G karakterimize gireceğiz. G'yle arkadaşlar çift hesaplaşma gireceğim. Yanıma da kulüpten bir arkadaşımı alacağım. Yanımıza Orka arkadaşımızı aldık. O da Yetisem aldı. Şöyle hazıra basalım, maçımıza başlayalım. İçinden bize kaybedeceğiz diyor ama hadi bakalım hayırlısı olsun. Ha, Orka da bence kaybedeceğimizi aldı. Karakteri değiştiriyor şimdi. Orka arkadaşımız Piper'a geçti. Şöyle hazıra basalım, maçımıza başlayalım. Ben valla Orka'yı koruyup maçı kazandıracağım arkadaşlar.
Evet.
Evet, maçımıza da Kid Edgar gelmiş. Gelin oğlum gelin, ben şimdi sizi bir zıplatırım, siz bir görün. <laughs> Direkt ortaya doğru gidelim. Gel gel gel.
Arkadaşlar konuşmayı unuttum.
Abi ben az önce geri istiyorum. Bu nereye geliyor be?
Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz arkadaşlar? Bu aralar bayağı fazla BS videosu gelecek 15 tatilden dolayı arkadaşlar.
Umurumda değil, adam gelirse Bu maçı kazandı arkadaşlar. İçime doğdu valla. Dur bakalım, şuradaki Gale'e direkt saldırın. Vur oğlum şu Gale'e bir tane.
Devam ediyorum.
Hayır Orka kaç.
Meeple biraz güç. Meeple'ı bence yani güçlendirmeliyim.
Vallahi içim Şimdi bir tane
Yük hariç hiç güçlendirmiyorum. Sadece bir aksesuarım var. Canıma bu aksesuarı emanet ediyorum diyorum.
Mega almak istiyorum. Bu da gördüğünüz gibi masmavi kostüm. Şu satan olayını verdik. Yeni kostümümüz hayırlı uğurlu olsun. Valla pizzaları bunu harcamak istemiyordum ama yapacak bir şey yok. Sıkıntı yok. Devam. Evet şimdi tekli hesaplaşmaya kendime güveniyorum arkadaşlar.
Oha. Aha. Wing.
Tekli hesaplaşmaya düşünmüyorum.
Aferin Dynamike.
Arkadaşlar inanamayacaksınız ben yine emojileri değiştirmeyi unuttum. <laughs> Ya ben de B12 eksikliğim başladı. Ne başladı gerçekten bilmiyorum ama hiç sıkıntı yok.
Bing. Lan bunlar nasıl kaçtı? İyi. Aha.
Buraya efendim nereye geliyor ya?
Oğlum sen Darle. Darle ben senin içinden geçmez miyim? Ha Darle.
Yok, geleceksen gel kapışalım. Vallahi sinir etme beni.
Hop. Allah sana Darle. Kaç lan.
Arkadaşlar şimdi zehirliyor.
Aha geliyor. Aha geliyor.
Abi ben yine burada dur bakalım.
Tabii hoş. Lan.
Kıyıdan kıyıdan gidelim.
Korkusuz kaç.
Ben bunu şimdi sırtından vuracağım. Abi bizim karakter de gibi gidiyor ya.
Arkadaşlar kaç. Lan kaç.
2 saat hareket edemiyor. Aha. Bro yetiştim oğlum, yetiştim yetiştim.
Aferin korkusuz. Aferin korkusuz.
Bir aldık oradan. Şu büyük işareti geliyor.
2 saniye bekle. 2 saniye. 2 saniyecik.
Vurun valla.
Oğlum ben senin içinden geçmem.
Ama sol tarafta Edgar var. Biz nasıl çok aksiyonu başladı çünkü.
Oha oğlum. Ben nasıl kazanacağım?
Arkadaşlar şimdi buraya gitsem Edgar atlayacak. Burada Bonnie var, 200 metreye vuruyor. Valla ne yapsak? Bak bak bak, adam çıldırmış gibi üstüme geliyor. Oğlum Bonnie beni rahat bırak. Arkadaşlar tam bir tane vurdum. 3 tane daha vurmam lazım aynı şekilde. Bir tane daha vurdum. Vallahi yarısını doldurduk ultiyi. Adamı yolladık ortaya. <laughs> Onlar şimdi öldürecekler bakın şimdi.
Aferin.
Savaşın oğlum. Aha. Bonnie gel buraya Bonnie. Bonnie neredesin? Arkadaşlar Bonnie'yi burada öldüreceğim. Bonnie yat oğlum aşağı.
Bir tane vursam şuna bayılacağım adamı ben. Bir tane vurdum. Vallahi robota bindim. Güzel. Birazcık fazla konuşuyorum çünkü çok stresliyim bu videoda arkadaşlar.
Evet arkadaşlar devam ediyor.
Oo, şimdi kim var yanımda vallahi bilmiyorum.
Oy ikincilik.
Bir tane Edgar var ama diğeri kim onu ben göremedim.
Bing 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 ding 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 ding.
Aha bir tane Edgar var. Tamam, siz görün. Edgar bence beni öldüremez. Kapışın oğlum. Ben bu maç birinci olacağım abi.
Evet.
Tarih yazacağım maçta. Harika, bu Edgar'ı öldürdük. Şu anda ulti yapıştırdık. Aksesuar maksuar. Oğlum bu Edgar niye can çekiyor bu kadar fazla? Arkadaşlar bu adamı nasıl öldüreceğim ben? Bir tane vurdum. Ah be, nasıl öldürdüm?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar ne kadar şanssızız ya. Vallahi ne kadar şanssızız. Ya normalde kazanmış sayılıyoruz da. Ben arkadaşlar hedef olarak birinciliği koyduğum için ikinci olsak bile kaybetmiş olarak sayacağız. Şimdi emojileri de değiştireceğiz. Ondan önce bir tane ceza çekeceğim. Burada arkadaşlar bir tane mavi rozet seçelim. 9 elmasa bunu aldım. Farklı farklı cezalar almak için göstereceğim. Bu arada bir sonraki karakterimizi de belirleyelim. Oy, bir sonraki karakter olarak Koruyucu'ya gireceğim.
Devam ki bing bing. Devam ki arkadaşlar. Bu videodaki gibi, dünkü videodaki gibi yarım saat olacak. Ama yarım ya, olmayabilir. Lan kit. Burada bir kit var. Kit kit kit. Şık şık. Aferin.
Oh, yeter artık Dudu, zırlayıp tepinip durma.
Hadi.
Ben zırlamayayım da kimler zırlasın ha? Kimler? Dudu, ne oluyor Allah aşkına? Yer yerinden oynuyor. Ne bu hali?
Tahmin et.
Aa, yoksa hala Eda hamile kaldı diye mi böyle tepinip ağlıyor? Pes yani, pes!
Evet, el alem torunu olacak diye göbek atan senin mi karalar bağlamadığın kaldı.
El alemin perileri perilerle evleniyorlar. Benim kızlarımın yaptığını yapmıyorlar ki.
Evet arkadaşlar.
Düşünsene.
Dördüncü.
Ne olacak bile belli değil. Peri mi olacak, fani mi olacak, yoksa melez mi olacak?
Ne önemi var? Ben asıl kız mı olacak, erkek mi olacak onu merak ediyorum.
Sen kız mı olacaksın yoksa bir erkek mi? Babana mı çekeceksin yoksa bana mı? Yani bir fani mi olacaksın yoksa benim gibi bir peri mi? Ben bunu çok merak ediyorum. Peri doktoru dedi ki eğer bebeğiniz bir peri ise tam 4 haftalık olduğu zaman sizinle konuşmaya başlar. Bugün tam 4 hafta oldu. Hadi lütfen bir şey söyle. Anlaşıldı. Sen bir fani olacaksın.
Ve ben de seni ancak ultrasonda görebileceğim. Ne yapayım? Merhaba anne. Bebeğim, sen bir peri olacaksın. Hem de bir kız peri. Yaşasın! Süper! Dünyanın en güzel haberi. Sen bir peri olacaksın. Merhaba anne. Bebeğim, sen bir peri olacaksın. Hem de bir kız peri. Yaşasın!
Lan bu ne? Lan hop. Palyaço.
En güzel haberi.
Ha.
Dünyanın en güzel haberi. Dünyanın en güzel haberi.
Tut. Evet, kaybettik. Ay, kaybetmedik. İkinci olduk. Evet arkadaşlar, devam ki. Ay, tekrar oynaya basacaktık değil mi? Unutmuşum arkadaşlar.
Çok iyi yapıyorsunuz ama birazcık dikkatli olsanız hani.
Doğru söylüyorsun aşkım.
Evet arkadaşlar, biraz uykum var. Dün Fanta döktüm de ondan. Neyse, bir şey olmadı zaten.
Futbol oynayacağız. Bunları hayal ediyorum. Çok iyi.
Peki nereden biliyorsun kızımızın futbol seveceğini?
Asıl sen nereden biliyorsun bakalım kızımız olacağını? Oğlum olacak oğlum. Erkek adamın erkek evladı olur. Lütfen.
Bilmiyorum ama ben senin yerinde olsam bu kadar net konuşmazdım. İçimden bir ses kızımız olacak diyor.
Bak şu Allah'ın işine. Benim de içimde oğlan olacak diye doğuyor. Hadi ben çıkıyorum aşkım.
E kahvaltı yapmayacak mısın?
Yok aşkım ya. Randevum var, ona geç kalmak istemiyorum. Tamam mı? Bu arada bu çiçekleri sana almıştım.
Teşekkür.
Kaybettim.
Seni seviyorum.
Ben de seni.
Evet.
Baba gitti. Artık seninle rahat rahat konuşabiliriz. Nereye gitti anne? İş öğrendi. İş ne demek? İş ne demek? İş. Senin var mı iş? Var yanlara gövdebilmek için çalışmak lazım. Ancak o zaman para
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Dostum.
Sizi tanıştırmak istiyorum artık. Yaşasın. Daha doğmadan bütün ailemi tanıyacağım.
Evet, üçüncü olduk. Arkadaşlar bu videonun ikinci partı gelebilir bugün. Herkese görüş, yani herkese bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.